Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel uzun lif modelin yapımını göstereceğim. Yepyeni bir model, tasarım bana ait bir model. Yakından bakalım. Bu şekilde boyut olarak ideal oldu. Takım olarak örmek isterseniz bu uzun lif modeli, karesi ve kesesi de var. Çok kullanışlı bir model oldu. Arkasını çevireyim, arkası da bu şekilde. Gayet düzgün duruyor, güzel duruyor. Kendinden tutamaçlı, hazır halka almanıza gerek yok. Bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz, örebilirsiniz. Hemen diğer parçalarını da göstermek istiyorum. Kese lif modeli, yapımı kanalımda mevcut. Yapımı çok kolay. Böyle kare lif modelim. Harika bir üçlü takım oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. iki milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. dört ya da beş tane zincir yapalım. bir, beş yapacağım ben. dört yapabilirsiniz. En alttan ikinci zincire buraya batıyorum ve bu şekilde ilmek kaydırdım. Şöyle küçük bir halkamız oluştu. Bir zincir yapıp şimdi halkanın boşluğuna fıstık yapıp kapatalım. Bu şekilde. Ardından bir zincir, tekrar bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir, bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam ettim. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir tane toplamda. on bir tane yaptık. Buradaki bir tane fıstık dönüş fıstığı olacak. on ikinciyi yapıyorum, kapatmıyorum. Bunu kapatmıyorum. Bir tane batılacak yere atlayıp hemen diğerine yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane kapatmadan yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane kapatmadan yan tarafa.
Bu şekilde ikisini kapatıyorum, bir zincir yapıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte örelim. Buraya bir tane ve kapatmadan buradaki halka yapmıştık ilk başlarken, halkanın boşluğuna yapıyorum sonuncuyu da. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum, bir zincir yapıyorum. Bu şekilde sıra sonu tamamlanmış oldu. iki, dört, altı, sekiz ve on tane yatay fıstık sayısı. Hemen dönelim. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane, kapatmadan yan tarafa. Dönüşler bu şekilde. İkisini bir kapatıyorum. Ardından bir zincir, buraya bir tane, kapatmadan yanına. İkisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde ikili kapatarak devam edelim. Buraya kadar ikili kapatalım. Sıra sonuna gelmeyeceğiz. Sadece buraya kadar ikili kapatalım. Evet, ikili kapatmaya devam ettim. Aynı gösterdiğim yere kadar ikili kapattım. Yani son sıra sonunu yapmıyoruz. Bir tane kala burada bırakıyoruz. Şimdi buradan dört zincirle dönelim. Bu tarafı düz örüyoruz. Eksiltme olmayan taraf bu taraf. Bu tarafta eksiltme olan taraf olacak. dört zincirle dönelim. Hemen buradaki yere ilmek kaydırdım. Hemen bir ileriye. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar dönüşümü yapıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane ve ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyorum. Bir zincir yapıyorum. Sıramın sonu burası. Sıra sonuna kadar ikili kapatarak gelelim. Buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna kadar geldim. Dönüyorum. Çevirdim modeli. Yine dönüşlerimi yapıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum.
Ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Ardından bir zincir. Evet, şimdi ikili kapatarak yine sıra sonuna bir tane kala, fıstık kala buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Burada sıra sonuna gelmiyoruz. Bir tane kala buraya kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, buraya kadar ikili kapatarak geldim. Sıra sonum aslında burası ama buraya yapmıyoruz. Sadece buraya kadar geldik. Şimdi burası da düz olan tarafı, burası düz olan tarafı, diğer tarafı da eksiltme olan tarafı. dört zincirle dönüyorum. Bir ileriye bu şekilde ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıp tekrar aynı işlemleri uyguluyorum. Devam ediyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Buraya bir ve yan tarafa. Evet. Bu şekilde örmeye devam edelim. Aynı gösterdiğim yöntemle bu taraf düz gidecek. Bu tarafta eksiltme olacak. Bu şekilde örmeye devam edelim modelimizi. Evet, bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bitişini birlikte yapalım. Buradan dönüyorum. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane. Kapatmadan hemen yandaki nokta yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. üç zincir yapıp bir aşağıya bu şekilde ilmek kaydırıyorum ve bir zincirle ipimi kesiyorum. Bu şekilde hem saklaması kolay olacak hem de sökülmeyecek. Evet, bu şekilde sıra sonu tamamladık. Bu yarısı, diğer yarısını da tamamlayacağız ve kare bir görüntümüz olacak. Hemen şu noktadan ipimi sabitliyorum. Buraya sabitleyip iki tane zincir yaptım. Toplamda buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen yandaki yüksek noktaya yapıyorum buraya. Bu şekilde. İkisini kapatıyorum. İkili kapattık başlangıçta. Bir zincir yapıyorum. Buraya Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan aşağıdaki noktaya yapıyorum. Bu noktaya tekrar kapatmıyorum. Yandaki yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. üç tane fıstığı kapatıyorum. Ardından bir zincir. Şimdi tekrar bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan aşağıdaki noktaya, tekrar kapatmıyorum, yandaki noktaya, yüksek noktaya yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane, üçünü bir kapatıyorum, bir zincir. Evet, aynı işlemleri uygulayarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir, buraya bir tane, kapatmadan aşağıya, bu noktaya, tekrar kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde üç tane, üçünü bir kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Yine üçlü kapatıyorum. Bu şekilde üçlü kapatıyorum, bir zincir yapıyorum. Sıra sonunu bu şekilde tamamlamış oldum. Bu zincirime üç tane daha yapıyorum. iki, üç ve dört. Çeviriyorum. Döndüm. Hemen bir yukarıya bu şekilde ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Dönüşler bu şekilde. Kapatmadan yandaki yüksek noktayı yapıyorum. Bu noktaya. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Dönüşüm böyle. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan bu noktayı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde. Tığımda üç tane, yine üçünü bir kapatıyorum, bir zincir. Tekrar bir tane yapıp kapatıyorum.
Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan buradaki yere yapıyorum. Üçlü kapattım, en son yer. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa yüksek nokta yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane, üçünü bir kapatıyorum, bir zincir. Evet. Tekrar bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Bir tane daha yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane, kapatmadan aşağıya yapıyorum. Buraya yaptım. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldim. Buradaki yere yapıyorum üçüncüyü. Aynı şekilde üçlü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Sıra sonum tamamlandı. dört zincire tamamlıyorum. iki, üç ve dört. Çeviriyorum. Döndüm. Hemen bir yukarıya ilmek kaydırıyorum. Ardından bir zincir. Buraya bir tane, kapatmadan yandaki yüksek noktayı yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Başlangıçlar bu şekilde, unutmayalım. Bir zincir. Aynı işlemlere devam ediyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane, kapatmadan bu noktaya aşağıdaki, tekrar kapatmıyorum, yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum, bir zincir. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim. Kare şeklini almaya başladı zaten. Örmeye devam edelim. Evet, ben bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettim ve bitişini birlikte yapalım. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen bu noktayı yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatarak sıra sonumu tamamlıyorum. üç zincir yapıp bir ileriye ilmek kaydırıyorum. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi bu parçamızdan iki tane yapacağım ben. Dilerseniz üç tane de yapabilirsiniz. Ve birleştirmemizi yapalım. Bu şekilde böyle birleştireceğim ben. Ve şuradaki Belirtecimi buraya takmak istiyorum. Çünkü buradan birleştirme yapacağım. Diğer türlü karışıklık oluyor. Evet, bu şekilde birleştireceğim. Dediğim gibi bu parçadan üç tane yapabilirsiniz. Ben iki tane yapacağım böyle. üç tane de olabilir. Diğer parçayı da yaptım bu şekilde. Ve hemen buradan başlıyorum. Köşeden beyaz ipimi alıyorum. Buraya köşeye sabitliyorum. Ardından iki zincir yapıyorum. Sağlamlaştırıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. İlmek aldım ve diğer parçamı getiriyorum. Burada belirli, zaten belirlemiştik yerini. Hemen diğer parçamdan da iç tarafından yapıyorum fıstığı. Ve böyle bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Böyle olacak. Ve ardından şu ortadaki yere batıyorum. Bu şekilde sıkı bir şekilde ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şimdi bu ortaya ortaya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. İlmek alıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Belirlediğimiz yerden sıradaki yere yapıyorum. Buraya yapmıştık. Hemen buraya yapıyorum. Ve bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıyorum. Böyle. Ve şu ortadaki yere mutlaka batalım. Ve sıkı bir şekilde ilmek kaydıralım. Daha düzgün gözüksün. Bir zincir yapıp buraya tekrar yapıyorum. İlmek aldım, yan tarafa yapıyorum. Tekrar ilmek alıyorum ve diğer parçamın iç tarafından yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıp ortadaki yere buraya mutlaka batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bu şekilde birleştirmemiz de pürüzsüz bir şekilde oluyor. Tekrar yapalım. Buraya bir tane kapatmadan bu noktayı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yan motifimi yapıyorum iç tarafından.
Bu şekilde. Tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıp ortadaki yere mutlaka batıyorum ve ilmek kaydırıyorum. Aynı işlemlere bu şekilde devam ediyorum. Böyle. Birleştirme de pürüzsüz bir şekilde oluyor. Arkası da bu şekilde. Evet, bu şekilde birleştirmemizi yapalım. Ben böyle birleştireceğim. Bu yönlerde birleştireceğim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi uygulayalım. Evet, bu şekilde ben üç parça yaptım. iki parça gözüme az geldi ve üç tane yaptım bu şekilde. Daha uzun modeller seviyorsanız dört parça da yapabilirsiniz. Şimdi ise kulp kısmını öreceğiz. Şurada ipimi keseyim. Evet, birleştirmemi bu yönlerde yaptım ben. Bu şekilde. Şimdi ise kulp kısmını yapacağız. Hemen şuradan iki, dört, altı, sekiz, on. onuncudan beyaz ipimle yapmak istiyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Evet, ikili kapatarak sıranın sonu burası. Buraya kadar gelelim. Evet, ikili kapatarak buraya kadar geldim. Bir zincir yapıyorum. Dönelim. Çevirdim modeli. Yine dönüşümü yapıyorum. Evet, bu şekilde yatay fıstık sayısı üç. üç tane ikili kapattık. Şimdi kulp kısmını ayıralım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. iki oldu. Bir zincir yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. üç tane üst üste bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Dördüncüyü ilmek alıyorum. Kapatmıyorum. Yine buradan bir, iki, üç tane bırakıyorum. Bu noktayı yapıyorum.
Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıyorum. Böyle dört tane olmuş oldu. Şimdi buradan devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, bu şekilde kulp kısmını hazırlamış olduk. Şimdi üzerinden bir sıra daha geçelim. Bunun üzerinden bir sıra daha geçelim. Dönelim. Evet, dönüşü yaptıktan sonra her noktaya batarak üzerinden ikili kapatalım. Evet, bu şekilde kulp kısmını tamamladık. Bir sıra gittim ben. Dilerseniz bir sıra daha gidebilirsiniz. Şimdi ipimizi burada keselim ve diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Ve kenar oyasına geçelim son bölümümüze. Bu şekilde. Diğer e, kenarı da aynı şekilde bu noktadan iki, dört, şöyle iki, dört, altı, sekiz, onuncudan buradan bu şekilde başlıyoruz. Evet, buradakini de yapalım. Bunun aynısını yapalım. Diğerinin kenarını, burayı aynısını yapalım. Kulp kısmına aynısını yapalım. Evet, diğer tarafı da yaptım. Bu gibi aynısını yaptım. Şimdi kenar oyasına geldi sıra. Burada ipimizi kopartmadım ben. Yalnız köşeyi göstermek için size geriye gitmem lazım. Arkasını çevirdim. İlmek kaydırıyorum. Köşeyi göstermek için yapıyorum. Şuradan başlayalım artık. Şuradaki köşeyi göstereceğim çünkü. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane daha yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Buraya sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisine kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. İki zincir, buraya geri sabitliyorum. İkili kapatıyoruz aslında. Sadece buradaki fıstıkları yapıyoruz.
Buraya bir tane yapıyorum. Şimdi köşeye geldim. Buraya dikkat edelim. Normal ikili kapatıyorum. Buranın da fıstığını yapıp kapatıyorum. İki zincirle bu noktaya sabitliyorum. Buraya kadar ikili kapattık. Burası köşe. Şimdi köşe yapacağız. Diğer köşelerde de aynı işlemi yapalım. O yüzden burada hemen öğretmek istiyorum ben. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki tane üst üste. İki zincir yapıp bu noktaya geri sabitliyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan köşeye yapıyorum tekrar. Bu şekilde. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya da yine fıstığı yapıp kapatalım. İki zincirle bu noktaya geri sabitleyelim. Ardından bir zincir. Buraya bir tane, yan kenara artık dönebiliriz. İkili kapatıyorum ve tomurcuğunu yapıyorum. Şuradaki köşeyi göstermek istedim ben. Şimdi ikili kapatarak ve buradaki üstteki tomurcuklarını yaparak devam ediyoruz. Şimdi ikili kapatarak köşeye kadar geldik. Buradaki köşe uygulamasını buraya yaptık. Ve şimdi ikili kapatarak diğer köşeye kadar devam ediyoruz. Yani ta ki buraya kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Ve yapmış olduğumuz buradaki köşenin aynısından buraya yapıyoruz. Buraya yapıyoruz ve buraya da yapıyoruz. Sıra sonunu birlikte örüyoruz. Bu şekilde kenar oyasını da yapalım. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle kenar oyasını yaptım, tamamladım. Şöyle göstereyim. Buradan başladık ve böyle yaptık. Kenarında yapınca çok güzel oldu. Boyut olarak da ideal oldu. Bu şekilde tam tur etrafını döndüm. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Köşeleri aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz ve sıra sonunu birlikte örelim. Buraya bir tane ve son noktaya yapıyorum. İkinciye kapatmıyorum. Şuradaki yere yapıyorum. Başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum ve böyle tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Sıra sonunda bu şekilde. Yine tomurcuğunu yapıyorum. Kapattım. İki zincir yapıp geri bu noktaya ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıyorum. Ve ipimi kesiyorum.
Evet, böyle tamamlamış olduk. Kenar oyası ile birlikte harika oldu, tamamlandı modelimiz. Boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu. Bu şekilde tamamladık. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle tutamacı ile birlikte kendinden tutamaçlı çok güzel, harika bir model oldu. Arkasını da çevireyim bu şekilde. Gayet düzgün duruyor, güzel duruyor. Birleştirmeler de basit oldu, güzel oldu ve hiç belirli değil birleştirme yapıldığı. Evet, uzun lifini de tamamladık. Ve diğer parçalarını da örmek isterseniz kanalımda mevcut. Şöyle kese lif modelimiz var. Böyle kare lif modelimiz var. Harika bir üçlü oldu. Hepsinin de yapımı çok kolay. Benimle birlikte inşallah örersiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.